Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz bmw 2022 model f44 aracımız için bir yayın başlattık. Ne işlemler yapmışız? Bu arabalar için bir difüzör gelmediği için orijinal difüzör üzerinden kesim işlemlerini yaptık. Akrapovic değil, bu sefer M karbon kullandık, 90'lık. Gayet güzel oldu, şöyle gösterelim. Borularımızın tamamı 60'lık krom olarak yapılmıştır. Arka kısımda T vareximizi uyguladık. Vareximizin sağ ve sol kısımları yine 8 milim krom flanş olacak şekildedir. Şöyle netleştirelim. Gayet güzel oldu. Burada M karbonların arkaları kelepçeli şekilde birkaç punta hırsızlığa karşı önlem şeklinde alınmıştır. Yine vareximizin arka kısmında 8 milimlik krom flanşımız mevcut. Komple borularımız 60'lık olarak yapılmıştır. Ön tarafta buraya kadar geldik. Burada eğer istenirse ileri kısımlarda yine bir ikinci vareximizi koyalım niyetiyle olursa diye bir flanş sistemi yaptık. Ön taraftan buradan direkt orijinal kendi havşasına geçme olacak şekilde konik boru bağlantısı yapıldı. Hiçbir şey bozulmadı yani, orijinal olduğu gibi duruyor. İndirelim. Orijinal parçalarını da gösterelim şöyle. 2022 model bir arabada yani gönül rahatlığıyla getirip gördüğünüz gibi hiçbir şeyini bozmadan söktürtüp yani böyle iğneden ipliğe her şeyi olduğu gibi sökülüyor. Buradaki topuzuna kadar yeniden yapıyoruz. Yani hiçbir şeyini kesip kullanmıyoruz. Yani araba yetkili servise gittiğinde yok garanti dışı olur mu, anlanır mı? Öyle bir şey yok kardeşim. Hiçbir şey anlama şansı yok. Her şey tertemiz sökülüyor gördüğünüz gibi. Arabada downpipe yok, yazılım yok. Civatasından söküp civatasından geri takıyoruz. Plakada göstermiyoruz. Nereden anlayacaklar? Mümkün değil. Yani zaten anlasalar bile arabada downpipe yazılım girilmediği için arabada genel olarak garantisi dışı bırakacak bir durum söz konusu değil. En fazla, en fazla diyorum yani çok astronomik bir örnek veriyorum. Egzozu garanti dışı bıraksın. O da zaten orijinal egzoz sizde. Kafanıza takılacak bir şey yok. Genelde yeni arabalarla ilgili böyle sorular çok fazla soruluyor. Evet. Maestro! Sessiz moda geçiyoruz. Sesli mod dışarıdayız. Şöyle gelmeden egzoz uçlarımızı da bir gösterelim. Gerçekten çok başarılı oldu. Kesimler çok ince hassasiyette çalışıldı. Yani sanki difüzör bu arabanın difüzörüymüş gibi oldu. Alalım.
Yapıştır. Ses çok ideal. Şimdi bu arabalarda bir önceki serisinde, yani F44'lerde değil de F20, 21, 22'lerde işte 1, 2, 3, 4, 18 bir önceki segmentlerde çevre emisyonunu düzenlemek için partikül filtreleri, konvektörleri biraz daha küçüktü. Bunlar da yeni nesil oldukları için biraz daha yüksek yapmışlar. O sebepten tek varex yeterli oluyor kapattığınız zaman sesi kesme konusunda. Diğer önceki kasalarda, F kasalarda baktığınız zaman 21, 20, 21, 22 kasalarda veya işte 33, 4 serilerinde bir varex tam kesmiyordu açıkçası ama bunda tam kesiyor. Dediğimiz gibi emisyon değerlerini düşürmek için ön tarafta daha büyük konvektör işlemleri vesaireler yaptıklarından kaynaklı bu işlemler böyle oluyor. Şu anda bu arabada gördüğünüz gibi tek varex, T varex'imiz yeterli arkadaşlar. Evet, arabamızın sahibini arkadaşlarını şöyle alalım. Beyler bugün gelin hep beraber bir konuşalım. Gel reisim gel. Gel sohbet edelim gel. Sizi şöyle alabilir miyim? Arabanın yanına. Gel kardeşim sen de böyle. Abi hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Şimdi geldiğiniz zaman öncesinde bir spoiler, difüzör bir şeyler sordunuz. Bu araba yeni olduğu için 2022 hiçbir şey yok.
Bulamadım, hiçbir şey bulamadım.
Tek mi yapalım, çift mi yapalım? Tek sol tarafta çok büyük bir genişlik olduğu için de tek tek çok simetrik istediğimiz gibi bir şey çıkmayabilir kanaatindeydik. Buna döndük, nasıl olmuş?
Çok olmuş, ben çok beğendim. İlk baş böyle biraz kararsızdım. İşte orayı keseceğiz, orijinalini keseceğiz, nasıl olacak diye.
İnsan bir tedirgin oluyor şimdi. Yeni sıfır bir arabada şimdi bir tarafının kesilmesinden bir rahatsız oluyor.
Evet. Biraz korku vardı, evet. Ama şimdi çok emin oldum.
Evet.
Her şey çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Hakkını vermiş miyiz abi?
Evet, hakkını vermişsiniz.
Kesim, işçilik, ses, esnaflık.
10 numara. 10 numara, her şey 10 numara. Ben 5 yıldır takip ediyordum sizin sayfayı. 4-5 yıl oldu aşağı yukarı. Her şey 10 numara, hiçbir sıkıntı yok.
Boşuna gelmiyorlarmış yani.
Evet, aynen. Hakkını veriyor yani.
Eyvallah. Reisim sen ne diyorsun? Senin de fikirlerini alalım.
Yeni araba diye çok sırıtır diye tahmin ettim ama çok yakışıklı göstermiş abi ya.
Yani hiç belli olmuyor değil mi gerçekten yani? Böyle hani çok şu anda yani benim gözüme çarpan, beni rahatsız eden hiçbir şey yok kesimle alakalı.
Aynen abi. Orijinal gibi. M235'lere benzemiş. Yok, evet, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Yani sanki difüzör almışız takmışız gibi
Çok iyi olmuş abi.
Bir de kafaları M yapmamız çok iyi oldu.
kesim.
Evet.
Çok orijinal vari oldu.
Akrapoviç'ten daha iyi oldu, evet. Daha mantıklı oldu.
Evet. Senin arkadaş da kaçtı, onu da alsaydık ama.
Telefonla konuşuyor.
Evet, onu gösteremedik. Abi ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz abi.
Allah razı olsun.
Sağ olun abi.
Kaza bela vermesin. Güzel günlerde kullanın inşallah.
Elinize sağlık. Çok sağ olun abi.
Görüşürüz abi.
Arkadaşlar bugünkü son projemiz. Yarın inşallah yeni projelere devam edeceğiz. Hayırlı olsun diyelim. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.